Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden yeliku bi celalihi ve azimi sultanih. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin. Habibina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin es-sadiqul amin. Ve ala alihi tayyibin tahirin ve sahabetihi gurril meyamin ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ilmen nafi'an warzuqna amelen salihan ve veffikna birahmetike bima tuhibbu ve terda. سپاس و ستایش مخصوص خداوند متعال پروردگار جهانیان است، ستایشی که در شأن جلال او و عظمت سلطنت بیپایانش باشد. و درود و سلام باد بر سالار پیغمبران و فرستادگان، پیغمبر محبوب و سرور و مولای ما محمد صلی الله علیه و سلم، آن صادق امین، و بر خاندان پاک و مطهر او و بر اصحاب گرانقدرش که هر کدام چون ماه تابان درخشیده‌اند، و بر هر آن که با نیکی و اخلاص تا روز قیامت راه ایشان در پی گیرد. سلام و تحیات بر شما بزرگواران عزیزان میرسانم و عزیزانی که ویدیوی اول را ندیدند توصیه می‌کنم که آن را ببینند.
Aziz ve muhterem kardeşlerime selam ve hürmetlerimi arz ederim. İlk videoyu izlememiş olanlara tavsiyem mutlaka izlemeleridir.
ولی قبل از اینکه صحبت امروز را شروع کنم به نقاط مهم و خلاصه درس گذشته می‌پردازم.
Ancak bugünkü konuşmaya başlamadan önce geçen dersin önemli noktalarına ve özetine kısaca değineceğim.
در درس اول یک قسمت از حیات پربرکت حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی قدس الله سره بیان کردیم و تذکر دادیم که جنابشان یکی از بزرگترین عرفا، اولیا و علمای اسلام، مجدد و مجتهد بودند که در شب جمعه 5 جون 1563 میلادی در سرهند تولد یافتند و آینه او در اشعه نورانی سنت نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت محمد را منعکس می‌ساخت.
İlk derste İmam Rabbani Müceddidi Elf-i Sani Hazretlerinin mübarek hayatının bir bölümünü anlattık. Onun İslam'ın en büyük ariflerinden, velilerinden ve alimlerinden biri olduğunu, bir müceddit ve müçtehit olduğunu zikrettik. 5 Haziran 1563 Cuma gecesi Serhent'te dünyaya geldi ve Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem sünnetinin nurlu ışıklarını yansıtan bir ayna mesabesindeydi.
نسبت شریف حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی در 28 پشت به خلیفه دوم اسلام حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه می‌رسد.
İmam Rabbani Müceddid-i Elf-i Sani Hazretlerinin şerif nesebi 28 göbekte İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer bin Hattab'a ulaşır radıyallahu anh.
در قرن اول هجری محمد اسحاق فاروقی ناموسه ناصرالدین سردرد اولیاء بن عمر فاروق رضی الله عنه به افغانستان آمد و در هرات
Hicri ilk asırda Abdullah bin Ömer el-Faruk'un radıyallahu anh oğlu Nasuruddin'in torunu Muhammed İshak Faruki Afganistan'a gelerek Herat'a yerleşti.
پس از وی فرزندش شاه محمد جانشین او گردید و دعوت به اسلام را تا سرزمین های قندهار و غزنی گسترش داد و در ولایت لوگر اقامت گزید.
Vefatından sonra oğlu Şah Muhammed yerine geçti ve İslam'a daveti Kandahar ve Gazne topraklarına kadar yaydı.
مردمان این نواحی از برکت وی به آیین اسلام مشرف گشتند و او را شاه ابوالفتح لقب دادند و آرامگاه او در ولسوالی برک برک ولایت لوگر در افغانستان زیارتگاه عام و خاص است.
Daha sonra Logar vilayetine yerleşti. Bu bölgelerin halkı onun bereketiyle İslam'a girdi ve kendisine Şah Ebu'l-Feth, fetih sahibi ünvanını verdiler.
شیخ شهاب الدین نسل هشتم پس از شاه ابوالفتح از بزرگان این خانواده علم و معرفت و جد هفدهم حضرت امام ربانی بود.
Afganistan'ın Logar vilayeti Baraki Barak ilçesindeki türbesi halen halkın ve seçkinlerin ziyaretgahıdır.
سلطان محمود غزنوی پادشاه عادل افغانستان شیخ شهاب الدین را به عنوان والی کابل منصوب کرد.
Şeyh Şihabettin, Şah Ebu'l-Feth'ten 8.
وی که به فرخشاه کابلی شهرت یافت و مدت 34 سال در کابل زمامداری کرد.
nesilden gelen bu ilim ve irfan hanedanının büyüklerinden ve İmam Rabbani Hazretlerinin 17.
در اواخر عمر از حکومت کناره گرفت، به زهد و ریاضت پرداخت و در دره ولسوالی نجراب ولایت کاپیسا که بعدها به نام فرخشاه ولی مشهور شد مسکن گزید و در همان دیده از جهان فانی فرو بست.
ceddiydi. Afganistan'ın adaletli hükümdarı Sultan Mahmud Gaznevi, Şeyh Şihabettin'i Kabil valiliğine tayin etti. O, Farruh Şah Kabuli adıyla meşhur oldu ve 34 yıl boyunca Kabil'de hüküm sürdü.
10 نسل پس از
Ömrünün sonlarına doğru idareyi bırakarak zühd ve riyazete yöneldi.
فرخشاه ولی، شیخ فریدالدین فاروقی، جد ششم حضرت امام ربانی قدس الله سره، از کابل به هندوستان سفر نمود و در بستی شهر سرهند اقامت داشت.
Kapisa vilayetinin Necrab ilçesindeki bir vadide ikamet etti. Burası daha sonra Farruh Şah Veli Deresi adıyla şöhret buldu.
پدر و اجداد حضرت امام همگی از علمای بزرگان روزگار خود و اهل صلاح و تقوا و فضیلت بودند.
Orada dünyadan Dar-ı Beka'ya irtihal etti. Farruh Şah Veli'den 10 nesil sonra İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sirruhu 6.
امام ربانی قدس الله سره تحصیلات اولیه را نزد پدر خود خواجه عبدالاحد آغاز کرده، بعد نزد مشهورترین علمای وقت تفسیر، فقه، حدیث و دیگر علوم دین را فرا گرفتند و در سن 17 سالگی همه تحصیلات علوم دین را به پایان رساندند و در تمام علوم اجازه تدریس و فتوا گرفتند.
ceddi olan Şeyh Ferudüddin Faruki, Kabil'den Hindistan'a hicret etti ve Serhend şehrinin yaklaşık 20 kilometre uzağında yerleşti. İmam Rabbani Hazretlerinin babası ve ataları dönemlerinin ilim ehli, fazilet sahibi, takva ve salahıyla tanınmış zatlardı.
و از پدر بزرگوار خود که خود شیخ رکن گنگوهی اجازه طریقه های قادریه و چشتیه و سهروردیه دریافت نموده بود، اجازه ارشاد در این طریقه ها را دریافت.
İmam Rabbani Kuddise Sirruh ilk tahsilini babası Hace Abdülahad'dan aldı. Daha sonra devrin en meşhur alimlerinden tefsir, fıkıh, hadis ve diğer İslami ilimleri tahsil etti.
بعد از فوت پدر، پدر مبارکشان حضرت خواجه عبدالاحد در سال 1007 هجری قمری مطابق با 1598 میلادی
17 yaşına geldiğinde bütün dini ilimleri tamamladı ve tüm ilimlerde ders verme ve fetva yetkisi aldı. Ayrıca Kadiriye, Çiştiye ve Sühreverdiye tarikatlarında şeyhlik icazetini, bu tarikatlarda Şeyh Rükneddin Gangohi'den icazet almış olan muhterem babasından elde etti.
صورت گرفت. به دهلی آمدند و به اساس توصیه یکی از آشنایانشان به محضر حضرت خواجه باقی بالله قدس الله سره شتافتند. در نخستین لحظه دیدار و نوری در قلب حضرت مجدد تجلی کرد، چنان که گویی مغناطیس نیرومند گره او را ربود و قلبش آلوده از حیات شد که پیش از آن نشنیده بود و تجربه کرده بود.
Mübarek babalarının miladi 1598 yılında Delhi'de vefatından sonra bir dostlarının tavsiyesi üzerine süratle Hacı Baki Billah'ın huzuruna yöneldiler.
و در طریقه نقشبندیه دست نشان دادند
İlk karşılaşma anında İmam Rabbani'nin kalbine öyle bir nur tecelli etti ki, sanki güçlü bir mıknatıs gönlünü çekip aldı. Kalbi daha önce ne işitmiş ne de tatmış olduğu hallerle doldu.
بدان دست یافته است.
Orada Nakşibendi yolunda el bağlayarak mürid oldular.
ایشان نسب کامل و اجازه مطلقه در سلسله عالیه نقشبندیه حاصل نمودند و به ارشاد در این طریقه شریفه معزول بعد از تکمیل مقامات، خواجه باقی بالله در حلقه های ذکر بامدادی و شامگاهی حضرت امام ربانی را مقتدا می ساختند و خودشان همراه مریدان در آن حلقه ها شرکت می کردند و از برکات نمونه خود بهره می بردند.
Allah Teala'nın kendisine bahşettiği olağanüstü istidat ve yüksek kabiliyet sayesinde İmam Rabbani, 3 aydan daha kısa bir sürede seyr-ü sülûkta öyle yüksek makamlara ulaştı ki, böylesine kısa zamanda bu derecelere varan pek az kimse olmuştur. Yüce Nakşibendi silsilesinde tam nispet ve mutlak icazet aldı ve bu şerefli yolda irşat için yetkilendirildi.
در پایان ذکر از مجلس با چند قدم معکوس بیرون می آمدند و پشتشان به طرف حضرت مجدد می شود. مریدان خود نیز بر این نوع احترام تاکید می‌کردند و به آنها می گفتند که در حضور شیخ احمد متوجه به خود حضرت باقی بالله نشوند.
Makamlarda tamamiyet kazandıktan sonra Hace Baki Billah sabah ve akşam zikir meclislerinde İmam Rabbani Hazretlerini imam tayin ederdi.
این خلاصه درس اول از حیات امام ربانی مجدد الف ثانی قدس الله.
Kendisi de müritleriyle birlikte halkaya oturur ve kendi müritlerinden feyiz alırdı.
و تا همینجا گفته بودیم که بعد از اولین ملاقات با حضرت باقی بالله رحمت الله علیه
Zikir meclisinin sonundaysa sırtını İmam Rabbani'ye dönmemek için birkaç adım geri çekilerek meclisten çıkardı.
در کوتاه‌ترین وقت بر علاوه این که نسب کامل طریقه نقشبندیه را حاصل کردند، بلکه استعداد و ظرفیت بالایی که خداوند متعال ایشان ساخته بود، حضرت باقی بالله که مرشدشان بود، در مراقبات بامداد و شامگاه ایشان
Ayrıca müritlerine de bu edebe riayet etmelerini tavsiye eder, onlara şöyle derdi: Şeyh Ahmet'in huzurunda dikkatinizi bana değil, ona yöneltin. İşte bu İmam Rabbani, Müceddidi Elfisani Hazretlerinin hayatına dair ilk dersin özetiydi.
حضرت امام ربانی پس از آنکه برای بار دوم با محضر استاد خود حضرت محمد باقی بالله شرفیاب شدند و مدت در خدمتش خدمت کردند، دوباره به سرهند بازگشتند و تربیت طالبان مشغول کردند و آن‌ها را به مقامات بلند معنوی و در همین مدت خود نیز درجات عالیتر رسیدند.
Anlattığımız gibi Hace Baki Billah rahmetullahi aleyh ile ilk karşılaşmasından sonra çok kısa bir zamanda tam Nakşibendi nispetine ulaştı. Allah Teala'nın kendisine lütfettiği büyük istidat sebebiyle mürşidi Hace Baki Billah sabah ve akşam zikir halkalarında onu imam tayin eder, müritleriyle birlikte oturur ve ondan feyizlenirdi.
جنابشان حالات و مقامات جدید خود را در نامه هایی که در ابتدای جلد اول مکتوبات امام ربانی درج شده به استاد بزرگوار خویش گزارش کردند.
İmam Rabbani Hazretleri ikinci defa mürşidi Hacı Muhammed Baki Billah'ın huzuruna şereflenip bir süre hizmetinde bulunduktan sonra tekrar Serhent'e döndü.
پس از این برای سومین بار به زیارت مرشد و استاد خود به دهلی رفتند و بعد به سرهند بازگشتند و چند روز در آنجا ماندند.
Burada taliplerin terbiyesiyle meşgul oldu.
سپس به شهر لاهور عزیمت مردم لاهور حضور حضرت امام ربانی را به قدر می‌دانستند و از فیوضاتشان بهره بردند.
Onları yüksek manevi makamlara ulaştırdı ve aynı zamanda kendisi de yüce derecelere erişti.
در این دوران برخی از برجسته‌ترین مریدان و شاگردانشان مانند مولانا محمد طاهر، خواجه محمد
Bu yeni hal ve makamlarını Mektubat-ı İmam-ı Rabbani'nin birinci cildinin başında yer alan mektuplarında büyük üstadına arz etmiştir.
مولانا اصغر احمد و مولانا لطف حسین در حلقه صحبت و ذکر حضرت امام به مقامات عالیه نایل آمدند.
Daha sonra üçüncü kez Delhi'ye giderek mürşidini ziyaret etti. Ardından Serhent'e döndü.
حضرت امام در لاهور علمای بزرگ آن شهر از ایشان احترام
Birkaç gün kaldıktan sonra Lahor şehrine hareket etti.
Lahor halkı İmam Rabbani'nin varlığını büyük bir nimet kabul etti, onun feyizlerinden istifade etti. Bu dönemde talebelerinden en seçkinleri olan Mevlana Muhammed Tahir, Hace Muhammed, Mevlana Asgar Ahmet ve Mevlana Ruh Hüseyin sohbet ve zikir meclislerinde yüksek derecelere ulaştılar. Lahor'un büyük alimleri kendisine büyük hürmet gösteriyor, en çetin ilmi meseleleri ona arz ediyor ve ondan ikna edici, mükemmel cevaplar alıyorlardı. İmam Rabbani Hazretlerinin Lahor'daki vaaz ve irşat meclisleri devam ederken, Mürşidi Hace Baki Billah'ın Kuddise Sirruh vefat haberi kendisine ulaştı. Sükûn dolu gönüller hüzün ve kedere boğuldu. İmam Rabbani derhal Delhi'ye giderek mürşidinin mübarek kabrini ziyaret etti. Ailesine ve talebelerine taziyede bulundu. Hace Baki Billah'ın müritleri ve sevenleri gönüllerindeki hüznü teskin etmek ve manevi terbiyelerini devam ettirmek için İmam Rabbani'ye yöneldiler. Ona üstadlarına gösterdikleri sevgi, hürmet ve teslimiyetin aynısını gösterdiler. Hepsi ittifakla onu manevi halef kabul ederek kendisine bağlandılar ve biat ettiler. Müceddidi Elf-i Sani'nin manası. Müceddidi Elf-i Sani, hicretin ikinci bin yılının başında İslam'ı yenileyen anlamına gelir. Bu, Seyyidül Mürselin Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'den Medine-i Münevvere'ye hicretinden sonraki ikinci bin yılın başıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh, onun rivayet ettiği sahih bir hadiste şöyle buyurmuştur. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki Allah bu ümmete her 100 senenin başında dinini yenileyecek birini gönderir. Dinin yenilenmesi yani tecdit, bid'atların ortadan kaldırılması, sapmaların düzeltilmesi ve İslam'ın ilk asırlardaki safiyet ve berraklığına iade edilmesi demektir. Çünkü Hatemül Enbiya'dan sonra sallallahu teala aleyhi ve sellem vahiy sona ermiş, başka bir peygamber gelmeyecektir. Alimler şöyle demişlerdir. Her 100 yılın müceddidi peygamberlerin makamını, 1000 yılın müceddidi ise ulul azm peygamberlerin makamını temsil eder.
Mücedditler son peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin dinini hurafelerden ve bozulmalardan arındırır ve onu canlı, parlak bir şekilde ortaya koyarlar. İlahi takdirle 2. Hicri 1000 yılın başında İslam'ı bid'at ve sapmalardan kurtarıp onu saf haline döndüren büyük bir alim ve kamil bir arif zuhur etti. O zahiri ve batıni ilimlerde kamil bir varis, nebevi hadisin açık bir misaliydi. Bu büyük hizmeti İmam Rabbani Müceddidi Elf-i Sani Şeyh Ahmet Serhendi gerçekleştirdi. Kuddise sirruh. İslam alimlerinin ekseriyetinin ittifakıyla hadiste zikredilen zatın o büyük şahsiyet olduğu kabul edilmiştir. Çünkü Allah Resulünden sallallahu teala aleyhi ve sellem tam 1000 yıl sonra ilim ve irşat makamında zuhur etmiş, marifet ve hidayet nuruyla İslam alemini aydınlatmış, bid'atleri kaldırmış ve dini ihya etmiştir. Müceddidin üçüncü oğlu ve halifesi olan Hacı Muhammed Masum Kuddise sirruh, Mektubat-ı Masumiye'nin ikinci defterinin ikinci mektubunun sonunda şöyle buyurmuştur. Biliniz ki her 100 yılın başında bir müceddit gelir. 100 yılın müceddidi başka, 1000 yılın müceddidi başkadır. 100 ile 1000 arasındaki fark ne kadar büyükse, bu iki müceddit arasındaki fark da o kadar, hatta daha fazladır. Müceddit, o devrin ümmete gelen bütün ilahi feyizlerinin onun vasıtasıyla ulaştığı kimsedir. İmam Rabbani Kuddise sirruh zamanında Hindistan'da ve diğer İslam beldelerinde bid'at ve bozuk inançların yanı sıra tasavvufun bazı öğretileri, mesela vahdeti vücut da yanlış ve tahrif edilmiş şekillerde yayılmıştı. Nice cahiller, selef meşayihinin sözlerini hakiki manalarını kavramadan naklediyor, bu da birçok kimsenin doğru İslam yolundan sapmasına sebep oluyordu. İslam düşmanları da bu fırsattan yararlanarak tasavvufun marifetleriyle şeriatın hükümleri arasında bir çelişki ve karşıtlık varmış gibi göstermeye çalıştılar. Tarikatla şeriatın bağdaşmadığını iddia ettiler. Böylece Müslümanları dağınık fırkalara ve gruplara böldüler. Aralarına kin ve düşmanlık soktular.
Böyle bir ortamda İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh bütün bu problemler karşısında özellikle de vahdeti vücut meselesinde Kur'an ve sünnete dayalı açık ve ikna edici beyanlarda bulundu.
چند اشاره به عظمت روحی حضرت امام ربانی قدس الله سره. سید میر محمد نعمان از بزرگترین شاگردان و مریدان حضرت خواجه محمد باقی بالله خود از علما و بزرگان آن عصر بود روایت می‌کند.
Kalpleri ve zihinleri batıl inançlardan, bid'at ve hurafelerden temizledi, hak ile batıl arasındaki sınırı belirledi ve Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellemin müjdelediği ehl-i sünnet akidesini bütün İslam alemine yaydı.
روز مرشدم به من فرمود، یعنی حضرت باقی بالله برشان فرمود که از حضرت امام ربانی پیروی نماید. من که این امر لازم نمی‌دانستم عرض کردم آینه قلب من تنها نور قلب پاک شما انعکاس می‌دهد.
İmam Rabbani Hazretlerinin manevi azametinden bir nükteli işaret.
مرشدم خواجه باقی بالله با لحن جدی و قوی فرمودند احمد را چی میپنداری؟
Hacı Muhammed Baki Billah'ın en büyük talebelerinden ve o dönemin alim ve ileri gelenlerinden olan Seyyid Mir Muhammed Numan şöyle nakleder.
نوری که از او ساطع می شود می درخشد و می تابد، خورشید است که نورش هزاران ستاره همچون ما را در بر می‌گیرد.
Bir gün mürşidim bana İmam Rabbani'ye tabi olmamı emretti. Bense bunun gerekli olmadığını düşündüğümden şöyle dedim.
حضرت امام ربانی قدس الله سره در پیروی از سنت‌های پیغمبر اکرم، سیره خلفای راشدین، راه سلف صالح و تعظیم کلام الله مجید ذره سستی و غفلت روا نمی‌داشت.
Kalbimin aynası yalnızca sizin parlak kalbinizin nurunu yansıtır. Mürşidim Hace Baki Billah ciddi ve kesin bir üslupla şöyle buyurdu. Ahmet'i ne zannediyorsun?
محمد هاشم کشمیری یکی از شاگردان بزرگ حضرت امام حکایت عبرت آموزی را چنین نقل می‌کند.
Ondan yayılan nur, bizler gibi binlerce yıldızı kuşatan bir güneştir. İmam Rabbani Hazretleri, Kuddise Sirruh, Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine, Hulefai Raşidinin yoluna, Selef-i Salihinin izine ve Kur'an-ı Kerim'in tazimine uymakta zerre kadar gevşeklik ve gaflet göstermezdi.
روزی در حضور حضرت امام نشسته بودم، ایشان مشغول نگارش مطالب بودند یعنی نوشته می‌کردند. فوراً برخاستند و حرکت به بیت الخلا، اما به سرعت بازگشتند. چون بیرون آمدن بلافاصله آفتابه طلب نمودند و ناخن شست دست چپ خود را شستند و مالیدند و سپس دوباره به بیت الخلا بازگشتند.
Onun büyük talebelerinden Muhammed Haşim Keşmeri ibretli bir hadise nakleder.
این شتاب در رفت آمد برایم حیرت آور بود.
Bir gün imamın huzurunda oturmuştum. O manevi hakikatleri yazmakla meşguldü.
با ادب تمام عرض کردم علت این کار چی بود؟
Aniden kalkıp helaya gitti. Fakat süratle geri döndü.
فرمودند ناگهان احساس نیاز به رفع حاجت ادرار پیدا شد، به بیت الخلا رفتم و نشستم.
Çıkar çıkmaz hemen ibrik istedi. Sol baş parmağının tırnağını yıkayıp ovdu, sonra tekrar helaya girdi.
در همان حال نگاهم به ناخون شست دستم افتاد، دیدم نقطه سیاه بران است.
Bu acele gidiş geliş bana hayret verici göründü. Edeple sordum. Bunun sebebi nedir?
چون آن نقطه را برای آزمایش قلم هنگام نگارش حروف قرآن کریم گذاشته بودم، در آن مکان نشستن برخلاف ادب در حق قرآن دانستم.
Şöyle buyurdu. Ansızın hacet ihtiyacı hissettim. Helaya gittim. Orada otururken gözüm baş parmağımın tırnağındaki siyah bir noktaya ilişti.
هرچند تحت فشار مثانه بودم، اما تحمل آن سختی در برابر سرزنی بی‌ادبی به قرآن ناچیز می‌نمود.
Bu noktayı Kur'an harflerini yazarken kalemi denemek için koymuştum. Böyle bir işarette orada oturmayı Kur'an'a karşı edebe aykırı gördüm.
از این رو بازگشتم، آن نقطه را شستم و دوباره به خلا رفتم.
Her ne kadar mesanem baskı yapıyorduysa da bu sıkıntıya katlanmak, Kur'an'a karşı edepsizlikten çok daha hafifti.
در واقعه دیگر یکی از حافظان قرآن در محضر امام ربانی نشسته بود.
Bu yüzden geri döndüm, noktayı temizledim, sonra tekrar girdim.
او بالش نرم سر خود نهاده و مشغول
Başka bir olayda bir hafız Kur'an tilavetiyle meşgulken İmam Rabbani de huzurunda bulunuyordu.
حضرت امام چون مشاهده کردند که بالش نشیمن خودشان از بالش نشیمن قاری بلندتر است، فوراً بالش خود را کنار زدند و بر زمین نشستند، زیرا که هیچگاه حاضر نبودند در حالی که قرآن تلاوت می‌شود از قاری قرآن بلندتر می‌شود.
Hafız altına yumuşak bir minder koymuştu. İmam kendi minderinin hafızınkinden yüksek olduğunu görünce hemen minderi kenara çekti ve yere oturdu. Çünkü Kur'an okunurken kariden yüksek bir yerde oturmayı asla kabul etmezdi.
حضرت امام ربانی در مسائل فقهی دانش بسیار گسترده‌ای داشتند و در هر مسئله به سرعت و بدون مکث پاسخ می‌دادند.
İmam Rabbani Hazretleri fıkıhta son derece geniş bilgiye sahipti.
پیرو فقه امام اعظم ابو حنیفه نعمان بودند و در اصول فقه نیز مهارت فراوانی داشتند.
Her meseleye hızlı ve tereddütsüz cevap verirdi. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezhebine tabiydi ve usulü fıkıhta da derin vukufa sahipti.
با این وجود به دلیل احتیاط فراوان غالبا به کتاب‌های معتبر فقهی مراجعه می‌نمودند.
Bununla beraber ihtiyatından dolayı sık sık muteber fıkıh kitaplarına müracaat ederdi.
چه در سفر و چه در حضر همواره برخی از کتاب‌های ارزشمند فقهی را با خود می داشتند.
Seyahatte veya ikamette daima yanında kıymetli fıkıh eserlerinden bazılarını taşırdı.
تمام همت جنابشان این بود همواره مطابق با فتوا و آرایی که فقهای بزرگ بر آن اتفاق دارند عمل کنند.
En büyük gayesi daima büyük fukahanın ittifak ettikleri fetvalara göre amel etmekti.
در مواردی که برخی از علما عملی را جایز و برخی آن را مکروه می‌دانستند، جانب کراهیت را می‌گرفتند و آن کار را انجام نمی‌دادند.
Bir meselede bazı alimler caiz, bazıları mekruh demişlerse o daima mekruh tarafını tercih eder ve o ameli terk ederdi.
ایشان می‌فرمودند که اگر در امر بین انجام دادن و ترک آن یا بین حلال و حرام بودنش اختلاف باشد، باید به حد امکان جانب ترک را تجویز کرد.
Şöyle buyururdu: Bir işte yapmakla terk etmek arasında, helal ile haram olmak arasında ihtilaf varsa, mümkün mertebe terk yönü tercih edilmeli ve sakınılmalıdır.
و همین صحبت خلاصه در شأن حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی اکتفا نموده. در درس‌های آینده روی اوضاع سیاسی و اجتماعی هندوستان قبل از ظهور حضرت امام ربانی صحبت خواهم داشت.
Bugünlük İmam Rabbani Müceddidi Elfi Sani Hazretlerinin yüce şahsiyetine dair bu kısa sohbetle yetiniyorum.
این صحبت را در همین جا خاتمه می‌دهم.
Gelecek derslerde onun zuhurundan önce Hindistan'ın siyasi ve içtimai durumunu ele alacağım.
از خدای بزرگ برای خود و شما و بقیه مؤمنان آرزو
Bu konuşmayı burada nihayete erdiriyor, Yüce Allah'tan kendim ve sizler için mağfiret diliyorum.
اگر سخنم به حقیقت نزدیک بود از لطف و توفیق الهی است و اگر خطا کردم از جانب خودم، از نادانیم و از وسوسه شیطان است.
Eğer sözüm hakikate yakın olduysa bu Allah'ın lütfu ve tevfikidir.
به خدا پناه می‌برم از آن که مردم را پند دهم و خود فراموش کنم.
Hata ettiysem bu kendi cahilliğimden ve şeytanın vesvesesindendir.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، فإن أصبت فمن الله وحده، وإن أخطأت فمن نفسي ومن جهلي ومن الشيطان.
Allah'a sığınırım ki insanlara öğüt verip de kendimi unutmuş olayım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.
أعوذ بالله أن آتي به من الأنصار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.